Yerli otomobil İstanbul'da ziyaretçilerle buluşturuluyor. TOGG'un sedan modeli İstanbul'da bir alışveriş merkezinde görücüye çıktı. Yerli otomobile ilgi yoğundu. İşte dokunmatik girişi, farklı direksiyon tasarımı, göz dolduran iç dizaynıyla çevreci yerli ve milli otomobil TOGG.
Beklentilerin ötesinde çok güzel. Cam ekranın ötesinde bile çok güzel.
Göz alıcı dizaynı, geniş iç hacmi, güçlü motoruyla yerli ve milli araba TOGG ziyaretçilerle buluştu.
Çok güzel duruyor. Hem makam aracı gibi hem SUV gibi.
Aracın içindeki derinlik hissi bambaşka bir şey. Muhteşem bir şey.
Güçlü, görkemli ve gösterişli. Şu anda yerli otomobil TOGG'un hemen yanındayız ve bu üç kelime bu arabayı çok güzel anlatıyor. Gördüğünüz gibi arabanın iç dizaynı oldukça geniş ve rahat. Bu arabanın vizyon modeli elektrikli bir araba ve son derece güvenli bir otomobil.
Ziyaretçiler milli araba TOGG'u cam mekanın arkasından izledi.
Cam mekanın arkasından bakmak zorundalar ancak yine de yerli ve milli arabaya ilginin yoğun olduğunu görüyoruz.
Yakından dokunamasak da uzaktan hissetmekte, onu görmek de oldukça keyif verici. Bir an önce yollarda görmek istiyoruz.
Böyle bir araba kullanmak ister misiniz?
Kesinlikle. Heyecanla bekliyoruz. O gücü hissetmek istiyoruz.
Sportif ve zarif bir direksiyon simidi, entegre emniyet kemerlerine sahip 4 adet tekli koltuk, ön koltuklarda açık renk, arka koltuklarda ise koyu renk tercihi göze çarpıyor.
Beğendiniz mi?
Evet, güzelmiş.
Değil mi? Kullanmak ister misiniz mesela?
Kullanmak isterim de ama nasip olursa.
<laughs> Konsept akıllı cihaz olarak isimlendirilen model otomobil tutkunlarından tam not aldı. TOGG 2030'a kadar tek bir platformdan 5 farklı model üretimi planlanıyor. Hedef 1 milyon